Gazali'ye sorduk, eşyayı tanımak ne demektir? Gazali'ye göre, insanlar arasında meydana gelen görüş ayrılıklarının her biri bir yönden doğrudur. Çünkü varlıkları bir yönüyle tanıyan, bütün yönleriyle tanıdığını sanır. Değişik görüş sahipleri, şehirlerine filin geldiğini duyup, onun ne olduğunu öğrenmeye koşan körler gibidir. Bunlar file elleriyle dokunurken, birinin eli filin omzuna, diğerininki kulağına, bir başkasının ayağına, ötekinin dişine rast gelir. Bunlar, kendileri gibi amalarla buluşup, bunlardan filin şekli sorulduğunda, elini filin omuzuna koyan. Fil çok yüksek, gayet çok etli ve kocaman bir hayvandır. Eli filin ayağına gelen, fil sütun gibidir. Eli dişine gelen, fil direk gibidir. Eli kulağına gelen, fil bir kilim gibidir dedi. Hepsinin sözü, bir yönden doğru, bir yönden yanlıştır. Çünkü bunlar, filin bir azasını tanımakla, tamamını tanıdıklarını sandılar. Müneccim ve tabip de böyledir. Her birinin gözü, Allah Teala'nın hizmetinde çalışan hizmetçilerden birine takıldı, onun saltanat ve hakimiyetinden şaşırıp, padişah varsa budur, benim Rabbim budur, dedi. Hidayet yolunda ilerleyenler, anlatılanların noksanını görüp her şeye baksalar, onun ötesinde daha üstün bir şeyi görmekle, aşağıdakinin ilah olmayacağını idrak ederek, ben batıp sönenleri sevmem demiştir.